Herkese merhabalar. Bugün arabamın sileceklerini yeni görüntüsüne kavuşturacağım. Normalde gördüğünüz gibi boyası kötü durumda, mat ve eski görünüyor. Parlak siyah sprey boyayla boyayıp üzerine vernik ilave edeceğim. Hadi başlayalım. Önce silecekleri sökerek işleme başlıyoruz. Bu işlemi yapmak için 13 cırcır anahtar kullanacağım. Şu anda vidaları söktüm. Silecekleri yerinden çıkarmak için kaputu kapatıyorum. Silecekleri bu şekilde açarak kolayca yerinden çıkartabilirsiniz. Şu anda ikisini de yerinden çıkardım. Boyayacağım yer sileceklerin metal bölümü olduğu için iki parçayı birbirinden ayırıyorum. Bu şekilde klipsi sıkınca kolayca yerinden çıkıyor. Zımpara ve boyadan önce güzelce yıkayıp temizliyorum. Zımpara işlemi bitti. Yıkayıp temizledikten sonra silecekleri kurumaya bırakıyorum. Şu anda boyama işlemine geçebilirim. Toplamda 2 kat boya ve 1 kat vernik attıktan sonra sileceklerim hazır. Silecekleri yerine taktım. Son hali bu şekilde. Sizce nasıl görünüyor? Fikirlerinizi ve daha sonra çekmemi istediğiniz videoları yorum kısmında belirtebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.